Arkadaşlar günaydın. Sabah 5 sırasına geldik. Şimdi geri dönüyorum. Okullar kapalı. O yüzden fazla gelen giden olmuyor. Şu an arabanın içi boş. Hazır arabanın içi boş. Canım da sıkılmışken şu İsveç'e gelme olayını dün atmış olduğum bir video vardı. Part 1 diye. O Part 1'in biraz açalım arkadaşlar. Bu iş yeri üzerine gelecek olanlar, o konuyla ilgili biraz daha bilgi vereyim. Çünkü sıkıntıları büyük onun. Ne tür sıkıntıları var? Bunu şöyle bir gözden geçirelim arkadaşlar. Yalnız kusura bakmayın, gece karanlık, lambaları yaktım anca bu kadar ışık sağlayabildim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar, iş üzeri İsveç'e gelecek olanlar, bilmeniz gereken bazı şeyler var. Bazı gerçekler var daha doğrusu. Bu gerçekler nelerdir? Onu hakkında bilgi vereceğim size. Vermek zorundayım. Çünkü bu ülkeye geliyorsanız bunu bilmek zorundasınız. Mesela 4 kişilik bir aile düşünün. Anne baba 2 çocuk. Bir restoran üzerine, genelde zaten restoran üzerine oluyor. Başka da bu tarafa gelen olmuyor. Restoran üzerine İsveç'e geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işveren size bütün evraklarınızı hazırladı. Her şeyinizi bitirdi. Sadece sizin çalışma izniniz çıktı. Arbetstillstånd diyorlar ona. Şimdi arkadaşlar, ülkeye geleceksiniz İsveç'e. 4 kişinin barınabileceği bir ev lazım. Bunu gelmeden önce bu ev işini, öncelikle bu ev işini çözmeniz lazım. Ev işini çözmeden gelirseniz rezil olursunuz. Evde de 4 kişilik bir ailenin yaşayabileceği ev burada İsveç'te en aşağı 3 odalı bir ev olması lazım. 3 odalı dediğimiz nasıl oluyor ama bu Türkiye'deki gibi 3+1 değil arkadaşlar. İşte 3 oda bir salon değil. 3 oda demek İsveç'te 2 oda bir salon. 2 artı 1'lere biz 3 oda diyoruz. 4 oda dediğiniz zaman 3 artı 1 oluyor. Biz Türkiye'de mesela 4 odalı dediğimiz zaman artı bir de salon oluyor. Onun İsveç'e karşılığı 5 oda olmuş oluyor. O yüzden En kötü 3 artı 1 oda olması lazım. 3 artı 1 yani 2 oda, bir tane de oturma odası, toplamda 3 oda yapmış oluyor. Şimdi böyle bir evin kirası arkadaşlar en aşağı, en aşağı eğer ki Stockholm merkezdeyseniz 10-11 bin liradan aşağı değil zaten. Ama daha böyle ilçelerde, ücra noktalarda, fazla insanların yaşamadığı, işte nüfus sayısının az olduğu ilçelerdeyseniz, mesela benim çalıştığım şu hat, mesela burada 6 bin lira. Şimdi evin kirasını ortalama 6 bin lira düşünün. İnternet, elektrik 7 bin lira toplamı. Şimdi arkadaşlar bu 7 bin lira sizin her ay cebinizden çıkacak. Bunun kurtuluşu yok. Bunu ödemek zorundasınız. 7 aylık 7 bin liralık bir ödemeniz var her ay. Şimdi İsveç'e geliyorsunuz. İşveren, gerçi Allah'a şükür benim etrafımda tanıdığım pizzacılar var. Onlar hiçbir zaman böyle bir zihniyette bulunmadılar. Ama şöyle bir olayla karşılaşacaksınız. Maaşınız, siz çünkü bilmiyorsunuz ya. Dil de yok. Şimdi maaşınız yetmeyecek. Ne kadar maaş verecek bu adam size? Vergini falan her şeyini ödüyorsa bu adam size 18-19 bin lira para yatıracak ve siz bu adama her ay geriye 5-6 bin lira vermek zorunda kalacaksınız. Çünkü ağır gelir. Sigortanızla beraber 28 bin yani 2800 euro her ay o şirketin, o restorançının cebinden çıkacak arkadaşlar. 2800 euro bu adam her ay senin için para harcayacak. Bu 2800 euro'nun içinde ne var? İşte 900 eurosu, işte 9000 kronu, 9000 kron 900 euro, o şekilde söyleyeyim belki daha iyi anlarsınız. 900 euro sadece vergiye gidiyor. Senin için vergi ödüyor. Geriye kalıyor 1900 euro. 1900 euro'dan da bu adam seninle anlaşmıştır. Senin cebine kalacak olan 1300 euro arkadaşlar. 1300 euro, 1200 euro. O artık konuşmaya, gösterdiği vergi dilimine göre değişir. Şimdi biz 1300 euro üzerinden yürüyelim. 1300 euro yani 13.000 kron. 13.000 kron, 7.000 kronunu ev kirasını ödediniz.
Kaldı size 6000 kron. İki çocuğunuz var, tamam, okul masrafları yok. İsveç'te okuldan masraf yok. Geriye kalan 6000 kronla ne yapabilirsiniz? Mutfak harcamaları burada çok pahalı. Giyinme, kuşanma burada çok pahalı. Hadi giyim, kuşam ikinci elden alınabiliyor. Böyle şeyler oluyor. Şimdi çocuklarınızın dil problemi var. Eşinizin dil problemi var. Çocuklarınız okula gitmek istemeyecek. Niye? Çünkü dil bilmiyorlar. Şimdi bunlara yardımcı olmak için bir tane rehber verilecek yanlarına. Bir Türk bir çocuk bir ailede ya da birini bulacaksın. Diyeceksin yani bir sorun oldu mu, bir şey oldu mu, okulla ilgili bir problem oldu mu, okul veli toplantısı oldu mu? Bu arkadaş yardım edecek sana. Ona da biraz bir şeyler vermek zorundasın. Ben burada olayın problemli tarafını anlatıyorum. Problemsiz tarafını zaten gerek yok konuşmaya. Şimdi eşiniz İsveççe öğrenmesi lazım. Ne yapacak bu sefer? İsveççe öğrenmek için İsveç dil kursuna gidecek arkadaşlar. SFI diyoruz. Svenska för invandrare. Yani İsveççe for yabancılar için İsveççe. Şimdi eşiniz okula gittiği zaman orada yeni bir ortama katılacak. Ve orada yeni yeni şeyler öğrenilecek. Artı bu okullarda gösterilen bütün hemen hemen her şeyde biliyorsunuz İsveç kadınların hüküm sürdüğü bir ülke arkadaşlar. Kadın hükmünün yüksek olduğu bir ülke ve sürekli inceden de olsa kadınların üstünlüğünü anlatıyorlar okullarda. Direkt demeseler de ama bunu belli ediyorlar ya da işte bir şekilde yavaş yavaş bunu aşılıyorlar. Ondan sonra eşiniz orada neyi öğreniyor? Sosyalin ne demek olduğunu öğreniyor. Sosyalin sana nasıl yardım ettiğini öğreniyor. Eğer ki eşinle problemin varsa sosyalin sana bakabileceğini öğreniyor. Ve bir özgüven geliyor arkadaşlar. Yani kimse kusura bakmasın. Burada ben bayanları ya da erkeklere ayrı, bayanlara ayrı demiyorum. Bu benim gördüğüm insanların yaşamış olduğu problemleri ben size anlatıyorum. Kalkıp da şimdi oradan biri demesin, feministin biri demesin ya işte kadınlar üstündür, şudur budur. Herkes eşittir arkadaşlar. Herkes eşittir. Ama ben yaşayacak olduğunuz problemlerden örnek veriyorum. Burayı iyi anlayın bu kelimeyi. Sadece gördüğüm, duydum ve yaşamış olduğum şeyleri arkadaşlarımdan, çevremden size aktarıyorum. Şimdi kadın orada sosyali öğreniyor. Kadın üstünlüğünü öğreniyor. Az bir şey de olsa biraz aşılıyorlar bunu. Direkt olmasa <coughs> pardon arkadaşlar. Direkt olmasa indirekt.
Bu sefer kadın eve geliyor. Kadın evde bu sefer sen zaten günde 12 saat çalışıyorsun restoranda. Ananı ağlamış. Eve geliyorsun. Evde bir sıkıntı oluyor, bir şey oluyor. Kadın hemen sana laf çarpıyor. Kadın hemen direkt, direkt diyebiliyor. Eğer diyor yani benimle konuşmana dikkat etmesen seni sosyale şikayet ederim. Şimdi direkt böyle bir özgüven gelmiş oluyor. Çocuklar da aynı şekilde arkadaşlar. Çocuklar burada sosyalin çok büyük gücü var. Çocukları sizden alabilirler. Öz çocuğunu senden alabilirler. Eğer ki çocuğunla ilgili değilsen, alakalı değilsen bunu biraz sezerlerse ve okul da bunu onaylarsa işte veli toplantılarına gitmemek, çocuğun derslerini yapmaması, çocuğun ilgisizliği bunu senden alabilirler. Bu sorunlar aile tarafından olan sorunlar. Şimdi iş tarafına geçelim. İş tarafında 12 saat çalışıyorsun. Haftada bir gün iznin var. Yani 12 saat demeyelim de sabah 9 akşam 9 ya da sabah 9 akşam 10. Bu arada boşluklar oluyor, bir şeyler oluyor, fazla iş olmuyor ama sonuçta sen arkadaş 9-10 gibi evden çıkıyorsun. Biz buna 12 saat diyoruz zaten. Şimdi 12 saat boyunca ilk işe başladın. Dili yok. Diyelim ki pizzacıda çalıştın. Ne yapıyorsun? Pizza dağıtıyorsun arabayla. Ehliyetin var. Bir yıl Türk ehliyetiyle çalışabilirsin. Arkadaşlar burada İsveççe kelimeler çok farklı. Okunduğu gibi yazılmıyor. Çok değişik alfabeleri var. Şimdi pizzayı adrese götürmen lazım. Telefonun adresi yazacaksın, kelimeyi bilmiyorsun. Şimdi birinin yardıma ihtiyacım var. Tamam, bunlar ufak şeyler ama hani yaşayacak olduğunuz problemler bakımından anlatıyorum. Neyse, iş yerine bu tarz problemlerle karşılaşacaksınız. Dil olmadığı için siz sürekli birilerine bağlısınız. Bakın bu konu çok önemli. Çok çok önemli arkadaşlar. Siz sürekli birine bağlı olarak yaşamak zorundasınız. Niye derseniz? Çünkü bilmiyorsunuz. Dil yok. Bir kağıt geliyor eve. Eve bir mektup geliyor. O mektupta işte çocuğunuzla ilgili bir şeyler var. Okuldan göndermişler. Size biri lazım. Bunu çevirsin. Kendiniz anlayamıyorsunuz. Şimdi gidiyorsunuz iş yerinde herkesin işi başından aşkın. Diyorsun ya abi şuna bir bakar mısın? Ya bakarız sonra. Ya şudur budur. Sonra sen de unutuyorsun. Sen de yorgunsun. Ağır çalışıyorsun. Koyuyorsun bir tarafa. Ondan sonra unutuyorsun. Nedir? Veli toplantısı varmıştır. O gün veli toplantısına gidememişsindir. Ya da çocuğun bir geziye gidecektir. Onun imzalamamışsın.
Ondan sonracıma velhasılı kelam, sen sürekli işverenin dediği konuya bağlısın. Yani işverenin sana gelen her bilgiyi ters de söylese mecbur. Mecbursun. Mesela adam bir vergi dairesinden bir kağıt geliyordur. İşte senin kağıtların falan her ay aldığın maaşı gösteriyor. Ona lönebesked diyoruz biz. Aylık maaş bordrosu. Sen ne olduğunu bilmiyorsun. Adama diyorsun abi bu ne diyorsun ya? Oo ben sana diyor çok ödüyormuşum ya. O yüzden diyor problem yaşarız diyor. Bak diyor ben de problem yaşayacağım şimdi senin yüzünden diyor. Bu ödemeyi biraz düşürmemiz lazım. Vergini fazla göstermem lazım. Bu da bana ağır mal olacak. Nasıl yapalım? Ya sana 13 bin lira veriyorum ama bunu bir 11'e düşürelim. Ulan zaten sen her ay cepten yiyorsun. Yani cepten yiyorsun. Her ay eksi gidiyorsun zaten. Türkiye'den destek alıyorsun sürekli. Şimdi Türkiye'deki paradan buradaki para birbirini tutmuyor. O yüzden sıkıntı. Böyle olunca 11-12 bin lira alıyorsun. Her ay giderin 15 bin lira. Her ay eksi, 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 eksi. Bunu 2 yıl boyunca çekeceksin arkadaşlar. 2 yıl boyunca bunu çekmek zorundasın. Yalnız yaşayan biri olsan başa baş gidebiliyor. Yalnız yaşarsan. Bu olay başa baş gider. Ama çocuklu bir aileysen başa baş gitmiyor arkadaşlar. Mümkünatı yok. Hiçbir şekilde mümkünatı yok. Dediğim gibi sürekli İsveççe bilmediğin için birine bağlısın. Bu ne kadar kötü bir şey biliyor musun? O kadar çok kötü bir şey ki bir şey yapmak istiyorsun, yapamıyorsun. Niye? Dil yok, anlatamıyorsun kendini. Benim mesela böyle çok arkadaşlarım var. Adam gidiyor yabancılar şubesine, ne söyleyeceğini bilmiyor. Telefonla beni arıyor, diyor ki bana kadına şöyle şöyle söyler misin? Ben de tamam diyorum. Ne yapayım? Yardım ediyorum. Çünkü zamanında biz de böyle yaptık. Ve yardım ediyorum. Kadına söylüyorum. Diyorum ki böyle böyle bir durumu var. Bunu nasıl götürebilir, nasıl çözebilir diye bilgi veriyor. Ondan sonra arkadaşlar bu 2 yıl bu şekilde hayat gidecek. Ve aile düzeniniz bozulacak. %80'in aile düzeni bozuluyor. Çünkü eşiniz sosyali öğreniyor. Eşiniz değişik değişik insanlarla tanışıyor. Siz değişik değişik ortamlara giriyorsunuz. Siz değişik değişik şeylerle karşılaşıyorsunuz. Yani aile bağını tutabilmek çok zor. Tutarsan zaten ailesindir. Bu çok önemli bir kavram arkadaşlar. Çok çok önemli bir kavram.
Çocuklarınız okulda öğreniyorlar. Ve buradaki çocuklar da böyle Türkiye'deki gibi değil. Baba şunu istiyorum dediğin zaman yani hemen hemen herkes alıyor. Almak zorundasın. Çünkü devlet sana çocuk parası yatırıyor. Ve çocuk biliyor ki devlet sana çocuk parası yatırıyor. Ben o çocukla ilgili para alıyorsun. Ama yatırdığı para 200 euro bir para. O neyine yetiyor? Çocuk zaten hesaba vurdu mu? Çocuk ayda yiyor 500 euro. Durum bu. Yani iş yeri üzere gelecek olanlar 2 yıl boyunca arkadaşlar kendilerini sanki buraya geliyor, burada maaş almıyor, o maaş yetmeyecekmiş gibisinden hesabı kitabı yapmaları lazım. Yoksa rezil olurlar. Kimse burada zaten yardım etmez. Edemez de. İstesen de etmezler zaten. O çok önemli bir şey. Türkiye'de de çok sağlam olman lazım. <clears throat> Eşin, dostun, kardeşin, bacın, annen, baban arkanda olması lazım ki ya ben bu ay sıkıştım bana bir 2000 lira gönderin dediğin anda tak çıkarıp göndermeleri gerekiyor. Yoksa kendi kendini çeviremezsin arkadaşlar burada. Bu böyle. Bunu iyice belleyin. Şimdi arkadaşlar iş üzeri bir sıkıntı varsa, bir problem varsa bana sorun arkadaşlar. Video 16 dakika oldu. Bu part 2 olarak devam etsin. Devamı gelecek arkadaşlar. Sorunuz varsa hiç çekinmeden sorun. Bütün konuyla ilgili. Kimse size bu gerçekleri anlatmaz. Yemin olsun anlat. Herkes zaten güzel taraflarını gösterir. İşte ben de diyorum o otobüs şoförüyüm her ay işte şu kadar maaş alıyorum. O kadar rahat araba kullanıyorum, şudur budur. İşte Türkiye'de çok zordur, 8 saatten fazla kullanmıyor. Yok arkadaş. Bu işin görünen güzel tarafı. İşin görünmeyen kötü tarafları da var. Bunu bilmek önemli. İşin kötü tarafını bilip de gelirsen güzel tarafı zaten piyango. O zaten kaymak üstüne. Evet arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Sorusu olan, bilmek istediği bir şey varsa bana ulaşabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.